Bugün saksıda çiçek yetiştirir gibi istiridye mantarı yetiştireceğiz. Önce temiz bir kabın içerisine saman koyuyorum. Sadece samanda istiridye mantarı yetiştirilebilir. Ama ben istiridye mantarının içerisine biraz da kavak ağacı talaşı koyuyorum. Bu talaşı marangozlardan temin edebilirsiniz ama sadece kavak ağacının talaşı olması gerekiyor. Fakat doğada bulmuş olduğunuz kuru otlarda da mantar yetiştirebilirsiniz. Yeterince saman ve talaşı doldurduktan sonra tencerenin içerisinde iyice karıştırıyorum. İçerisine su dolduracağım için samanlar yukarıya kalkmasın diye üzerine file ve biraz da taş koyuyorum. Kettle'da kaynattığım suyu samanlar suyun içerisinde kalıncaya kadar tencerenin üzerine dolduruyorum. Bu şekilde 2 saat bekledikten sonra samanları süzerek temiz bir poşetin üzerine aktarıyorum. Samanlar ne çok sıcak ne de çok soğuk. Daha sonra bir çiçek saksısı alıp saksının içerisine hazırlamış olduğum samanlardan dolduruyorum. Ekim yapmak için en uygun sıcaklığın 25 derece olduğunu söylüyorlar. Ama ben dereceyle ölçmedim. Sadece ılık olduğunda ekim yapmaya başladım. Saksının tabanını samanla doldurduktan sonra üzerine bir miktar mantar tohumu döküyorum. Daha sonra üzerine tekrar saman koyarak kapatıyorum. Hazırlamak bu kadar basit. Daha sonra hazırlamış olduğum saksıyı bir çöp poşetinin içerisine yerleştirerek ağzını iyice kapatıyorum. Poşetten çok az hava alması gerekiyor. O yüzden üzerine birkaç tane küçük delik deliyorum. Bu şekilde karanlık bir ortamda 20-25 derecede 20 gün bekledikten sonra üzeri bembeyaz oluyor. Daha sonra saksının üzerindeki çöp poşetini çıkartıp nemli bir ortamda yine beklettim. Her gün üzerine birkaç defa su püskürtüp kontrol ettim. Yaklaşık 15 gün sonra mantarlar çıkmaya başladı. Mantarlar çıkmaya başladıktan sonra daha çok oksijen ve ışığa ihtiyaç duyuyorlarmış. Ben oksijen ve ışıktan biraz mahrum bıraktığım için boyları biraz uzun oldu. Ama ilk deneme için fena olmadığını düşünüyorum. Demek ki saksıda da mantar yetiştirilebiliyormuş. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.